İşte, işte tamda bu vakitlerde değer hüzün yüreğime. Bu saatlerde kokuna hasretim başlar. Tenine bedenim, gülüşüne özlemim. Saatin her tik tak sesi, gidişini bir daha canlandırır gözümde. Aynı acı ve aynı yerde.
Ve bu saatlerde ayrılık türküleri dolanır dilime. Aynı sancı, aynı sızı mıh gibi bir daha saplanır yüreğime. O nasıl bir gidişti ki ayak izlerinin tozları halen üzerimde. Adımlarının sesleri çığlık gibi yankılanır beynimde. Ve o nasıl anlamsız bir gidişti ki akorsuz bir bağlama gibi çalarsın elimde. Notasız bir türkü gibi dilimde. Ama sancısı halen kalbimde.
Gelişinden yana değilim, uzak kalsın. Bir daha çekmem gidişini ama aklıma düşme, yoruldum artık. Anılarını hatırlamaktan, adını beynimde yoklamaktan. Varsın seni yazan tükensin, seni söyleyen lal olsun. Alırsam elime kalemi, kıyamet yazıldığı yerde kopsun. Bu da sana yarım kalan şiirimin, gerisi bende kalsın.
Gerisi bende kalsın. Bende kalsın.